Büyükçekmece Emlak TV'den merhabalar. Sevgili takipçilerimiz, çok değerli yatırımcılarımız, Büyükçekmece Emlak TV olarak harika bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda Büyükçekmece Atatürk Mahallesi'nde ferah konumda geniş bir otoparka sahip yeşillikler arasında bulunan harika bir dairemiz ile sizleri buluşturuyoruz. Dairemiz binamızın 4 katlı binamızın 3. katında bulunmakta olup 3+1 ve 165 metrekare net kullanım alanına sahiptir. Deprem sonrası 2003 yılında inşa edilmiş bir binamızdır. Dairemizin bulunduğu binamızın şu anda dıştan sokak görünümünü izliyorsunuz sevgili yatırımcılarımız. Evet sevgili yatırımcılarımız, şu anda dairemizin içini görüyorsunuz. Çelik kapıdan girdiğimiz anda bizi bir antre karşılıyor. Yerler tamamıyla laminat olarak düşünülmüş. Kapımızın hemen karşısında geniş, aydınlık, ferah bir salon sizleri karşılıyor. Salonumuzda tamamıyla gömme spot ışıklandırma uygulaması yapılmış. L şeklinde düşünülen bir planlamayla uygulamalı bir salonumuz diyebiliriz. Hemen arkasında yemek konsolumuzu görüyoruz. Evet sevgili yatırımcılarımız, hiçbir masrafı bulunmayan, boya, badana ve dekorasyonu tam olarak yapılmış bir dairemizi görüyorsunuz şu anda. Evet, salonumuza açılan bir balkonumuz söz konusu. Burada 4 kişi bir masada rahat oturabilir, yemeğini yiyebilir, dinlenebilir. Binamızın bulunduğu alan dediğimiz gibi cadde üzeri, sokak üzeri olduğu için evet şu anda uzaktan denizi de görebiliyorsunuz. Balkondan baktığınızda Büyükçekmece koyu diye tabir ettiğimiz denizimizi görüyorsunuz. Buraya zaten 5 dakikalık bir yürüme mesafesinde iş bu dairemiz.
Evet, caddesini görüyorsunuz. Ferah, açık ve rahat bir konum. Evet sevgili yatırımcılarımız, gerçekten dairemizin konumu itibariyle de lokasyon olarak çok iyi bir lokasyonda olduğunu söyleyebiliriz. Buradan baktığımızda hemen salonumuzun yanında geniş ve kullanımı tamamıyla planlı olarak yapılmış mutfağımızı görüyorsunuz. Tavandan aşağı kadar yine dolaplarımız mevcut. Çok rahat bir şekilde 8 kişinin yemek yiyebileceği bir alan oluşturulmuş. Dinlenebilir, sohbet edebilir, oturabilir ve yemeklerinizi burada yiyebilirsiniz. Yine mutfağımızın hemen yanında kullanım amaçlı olarak kapatılmış durumda bir balkonla karşılaşıyoruz. Evet sevgili yatırımcılarımız, burada da bütün ıslak zeminler tamamıyla laminant zemin olarak düşünülmüş ve uygulaması yapılmış. Evet, mutfağımızdan çıkıp sol tarafa baktığımızda yine burada birinci çocuk odasını görüyoruz. Yine tek kişilik bir bazamızın yer aldığı, dolabımızın bulunduğu veya koyabileceğiniz, çalışma masasını koyabileceğiniz, yine aydınlık, ferah ve geniş bir çocuk odası diyebiliriz. Çocuk odasından çıkıp sola doğru yöneldiğimizde ortalama 16 metrekare büyüklüğünde geniş bir banyo ile karşılaşıyorsunuz. Banyomuz tamamıyla modern şekilde düşünülmüş ve uygulaması yapılmış sevgili maliklerimiz. Evet, oval şekilde bir duşakabin, dolaplar, Gördüğünüz şekilde rahat kullanıma sahip. Banyomuzun hemen yanında yine ortalama olarak 35 metrekare büyüklüğünde geniş, aydınlık, rahat bir yatak odasıyla karşılaşıyorsunuz. Burada kitaplığımızı bile gördüğünüz üzere kullanıcı kat malikimiz düşünmüş. Dolaplar yerden tavana kadar düşünülmüş. Evet, dolapların, yatağın ve komodinin artı masanın çok rahat sığacağı ve arka tarafa baktığınızda evet diğer binalarla aradaki uzaklık ve mesafeyi de görüyorsunuz. Çünkü ne demiştik? Geniş ve ferah bir arsa üzerine kurulu iş bu dairemiz. Evet sevgili yatırımcılarımız, görmüş olduğunuz gibi burada da herhangi bir masrafımız söz konusu değil. Hemen yatak odamızın yanında geniş, iki çocuğumuzun çok rahat barınacağı büyük geniş bir çocuk odasıyla karşılaşıyorsunuz. Tabii şu anda halihazırda iki yetişkin kızımız olduğu için pembe olarak düşünülmüş ve tasarlanmış bir dizayn göze çarpıyor. Çalışma masaları, giyinme dolapları. Evet, burada yine arka tarafta yeşil bir bahçeyi görüyorsunuz. Evet sevgili yatırımcılarımız, görmüş olduğunuz gibi iki bazamızın rahat sığacağı, dolaplarımızın, çalışma masamızın ve komodinlerimizin sığacağı bir durum. Geniş ve uzun bir koridor. Hemen onun yanında bir WC'mizle karşılaşıyoruz. 3 metrekare büyüklüğünde düşünülmüş bir planlamadır. Evet sevgili yatırımcılarımız, 3+1 olarak sizlere tanıtmaya çalıştığımız bu dairemiz sizlere çok uygun bir fiyata satışa sunulmuştur. Satış fiyatımız 550.000 TL.